Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir yemek tarifi hazırladım. Biber dolması yapıyoruz bugün. Bu iç harcıyla sarmalarınızı, dolmalarınızı yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Buyurun yapımına geçelim. Biber dolmasının yapımına iç harcımızı hazırlamakla başlayalım. İç harcı için 4 adet büyük boy kuru soğanı küçük küçük doğrayıp kaba aldım. 2 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber, 1 adet domates ve yarım demet maydanozu ince ince doğrayarak kaba aldım. Dolmamızın iç harcını bol sebzeli bir şekilde hazırlıyoruz ve gerçekten çok lezzetli oluyor. 1,5 yemek kaşığı domates salçası, 1,5 yemek kaşığı biber salçası, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1,5 tatlı kaşığı pul biber, tuz ve baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı isot ve yarım tatlı kaşığı karabiber ekledim. 2 yemek kaşığı da sumak ekşisi ekledim. Varsa elinizde toz sumak da ekleyebilirsiniz. Benim kalmamıştı. O yüzden sumak ekşisini ekledim. Dilerseniz nar ekşisi de ekleyebilirsiniz. 1 çay bardağı zeytinyağını da ekledikten sonra ilk etapta bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Kullanmış olduğum çay bardağımın ölçüsü 125 mililitredir. Bu arada dilerseniz içerisine sarımsak, nane ya da farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Bütün sebzeleri güzelce karıştırdım ve pirinci eklerken maalesef kameranın kapandığını fark etmemişim. Neyse ki hemen farkına vardım ve açtım. 3 su bardağı osmancık pirinci güzelce yıkayıp kaba aldım ve tekrardan karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü de 200 mililitredir. Pirinci 200 mililitrelik su bardağıyla ölçüp güzelce yıkadım, kaba aldım ve tekrardan karıştırdım. İç harcımız hazır. Başta da dediğim gibi sevdiğiniz farklı baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. Dilerseniz küçük küçük doğranmış tavuk eti ya da kuzu etini de ekleyebilirsiniz. Kıyma da kullanabilirsiniz. İç harcımı hazırladıktan sonra biberleri güzelce yıkayıp oydum. Bu şekilde tencereye dizdim. Şimdi içlerini dolduruyorum. Biberleri ilk etapta böyle tencereye dizdiğimiz zaman gerçekten çok pratik oluyor. Şimdi biberleri doldururken bol sebzeli bir iç hazırladığımız için biberleri tam dolduralım. Zaten sebze miktarı fazla. Eğer sebze miktarı az olursa pirinçler pişip şişeceğinden dolayı taşabilir. Böyle durumlarda biberlerin %80'ini doldurmanız yeterli olur. Ama ben bol sebzeli hazırladığım için biberleri tam doldurdum. Biberlerin üzerine domatesten kapak yapıp üzerlerini kapattım.
Şimdi de tuz, sıvı yağ ve suyunu ekleyeceğim. Tuzu eklerken iç harcının tadına bakın. Eğer tuzu yerindeyse çok az biberlerin üzerine serpmeniz yeterli olacaktır. Yani tuz oranına göre üzerine tuz ilave edebilirsiniz. Ben iç harcının tadına baktım. Üzerine biraz tuz serpiyorum ve yine aynı çay bardağıyla yarım çay bardağı zeytinyağı gezdiriyorum. Bu iç harcını toplamda 19 adet biber ve bir tane de domatesin içine ekledim. Tam denk geldi. Bu arada benim kullandığım biberler bayağı bir büyüktü. Eşimden dolmalık biber istedim. O da koca koca biberleri getirmiş. Ama sizler daha küçük biberler de yaparsanız miktar daha fazla çıkacaktır. Ben iki tane tencereye böldüm. Üzerlerine tuz ve zeytinyağını gezdirdikten sonra büyük tencereye 1,5 su bardağı su ekliyorum. İç harcını hazırlamış olduğum kabın içerisine suyu döktüm. Onun yağı da boşa gitmesin diye tencereye döktüm. Büyük tencereye yarım çay bardağı zeytinyağı, çok az tuz ve 1,5 su bardağı su ekledim. Küçük tencereye de çeyrek çay bardağı zeytinyağı, çok az tuz ve 1 su bardağı da su ekledim. Şimdi her ikisini ocağa alıyorum. Kapaklarını kapatıp orta ateşte kaynamalarını bekleyeceğim. Fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra her ikisinin de altını kısacağım. Kısık ateşte dolmalar pişene kadar pişireceğim. Yaklaşık 1 saatte pişiyor ama kullanacağınız pirincin cinsine göre daha kısa sürede de pişebilir ya da daha uzun sürede de pişebilir. Sizler kontrol edin. Piştiği zaman ocağın altını kapatırsınız. Ben toplamda 1 saat boyunca pişirdim. 1 saatin sonunda kontrol ettim. Gayet güzel bir şekilde pişmişler. Şimdi hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Benim söylediğim yöntemle dolmalarınızı hazırlarsanız dolma içleri kesinlikle lapa olmuyor. Tane tane ve çok da güzel pişmiş oluyor. Ben iç harcımı her zaman bu şekilde bol sebzeli hazırlarım. Bol sebzeli, salçalı ve baharatlı bir şekilde hazırlıyorum. Lezzetine doyum olmuyor. Eğer bu şekilde denemediyseniz mutlaka deneyin. Emin olun lezzetine hayran kalacaksınız. Bu arada bu iç harcıyla lahana yaprak sarması da yapabilirsiniz ama buzluğa atmamak şartıyla. Eğer yapraklarınızı sarıp buzluğa atıp daha sonra pişirmek istiyorsanız iç harcınızı pişirmeniz gerekiyor. Ama hemen pişirecekseniz bu iç harcıyla hazırlayın. Emin olun efsane olur. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere muhteşem bir biber dolması tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.